Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu dersimizde O S I modelini işleyeceğiz. T C P, U D P kavramlarını öğreneceğiz. O S I modeli arkadaşlar yedi katmandan oluşuyor ve bunların katmanlarının her birinin içerisine gireceğiz ve neler olduğundan bahsedeceğiz. Ee, ders işleyişimiz bu şekilde olacak. Hadi başlayalım. Ha, bu arada iyice network temellerinin içerisine girmiş oluyoruz. Biraz daha öncekilere göre zor bir bölüm, zor bir kavramlar var. Her birini tek tek ben size güzelce açıklayacağım. Öğreneceksiniz arkadaşlar. O zaman artık şimdi başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar O S I modeli dediğimiz kavram böyle yedi tane katmandan oluşan bir arkadaş. Ee, bunun ağlarda kullanılan temel modeli deniliyor arkadaşlar bu O S I modeli. Ağlarda kullanılan temel modeli diyoruz bunu. Bu kritik model tüm ağa bağlı cihazların verileri nasıl göndereceğini, e, verileri nasıl alacağını ve yorumlayacağını belirleyen bir çerçeve sağlıyor. Yani amacı bu kendisinin. E, tabii ki birçok faydaları var. Faydaları var. Bu faydalarından biri yollanan bilgilerin cihazlar tarafından kolayca anlaşılmasını sağlamak, e, sağlamasıdır yani. O S I modeli gördüğünüz gibi yedi katmandan oluşuyor. E, bunların neler olduğunu tek tek şimdi göreceğiz. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Demiş ki O S I modelindeki O S I ne anlama geliyor? Arkadaşlar açılımı Open System Introduction e, demektir. Model diye yazmışlar hatta. Kopyalayalım, yapıştıralım bunu. E, aynen. E, diyor ki O S I modelinin kaç katmanı vardır diyor. E, yedi tane. Onu da yazalım. İkinci sorumuzu da yapalım. Gayet güzel. Son sorumuza bakalım. Diyor ki verileri bilgi parçaları eklendiğinde kullanılan anahtar terime ne deniyor arkadaşlar? Ee, bu satırda bir yerde var. Bunu şimdi tek tek okuyup göster. Hah, encapsulation. Ee, ben Türkçe'ye çevirip size söylediğim için tek tek İngilizce yazmıyorum. Ee, bu anlama geliyor yani. Gelelim ilk katmanımıza, yani yedinci katmanımıza. Bu katmanın adı arkadaşlar uygulama, Türkçe anlamı bu. Bu katmanın görevleri var. Bize en yakın olan, yani kullanıcıya en yakın olan katman budur. Şimdi tek tek açıklayalım bu katmanın görevlerini. Arkadaşlar kullanıcıdan gönderilen veya alınan verilerle nasıl etkileşime girmesi gerektiğini belirlemek için protokollerin ve kuralların uygulandığı katman bu arkadaşlar. E, bu katmanda kullanıcılara grafik arayüzü sunuluyor. Ya şu resimde gördüğünüz gibi, yani tıklanabilecek belirli yerler olmakta. Bunun İngilizce anlamı e, Graphical User Interface, G U I şeklinde. G U U I şeklinde aslında e, yazılmakta.
Bunlardaki soruları da çözelim. Başka açıklanacak bir şey yok. Bu katmanın adı ne diyor? Neydi? Hatırlıyorsun, hatırladınız mı? Application. Uygulama yani. Güzel. Bu sorumuza bakalım. Kullanıcıların etkileşimde bulunduğu yazılıma verilen isim nedir diyor. Graphical User Interface arkadaşlar. Yani grafik e, kullanıcı arayüzü demek oluyor. Ya ne bu? Daha demin bahsettiğim gibi mesela normalde biz, hatta durun komut açayım. Normalde bakın ben buraya klavyemi Türkçe yapmışım. Burada bir terminalimiz olmakta. Normalde biz işlemlerimizi arka tarafta biz Kali'mize geçtiğimizde bu işletim sisteminde kodlar yazdığımızda gelip burada mesela bir şeyler yazacağız böyle. Burada işlemler yapacağız, kullanacağız. Buranın bakın grafik arayüzü bulunmamakta. Hani tıklanabilecek herhangi bir işlem yapabilecek yer olmadığı için grafik arayüzü yok diyoruz. Ama bakın <coughs> burada dosyalarımız var. Bu sayede burada bulunuyor. Evet, geçelim altıncı katmanımıza. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Ee, önemli bilgilerimi verip geçmek istiyorum. Ee, bu katmanın adı da sunum arkadaşlar. Bu katmanın da tabii ki özellikleri var. Bu arada arkadaşlar bu O S I modelinde her bir katman birbiriyle bağlantılıdır yani. Sanki böyle derinlere, dağın derinliklerine iniyormuşsunuz gibi en dışta yedinci katmanımız bulunuyor. Yavaş yavaş dağın içerisine doğru giriyoruz. Her biri birbiriyle bağlantılı, her biri birbiriyle köprü görüyor. Bir bilgi geliyor buraya, buradan aşağı iniyor, daha aşağı, en aşağı şeklinde ilerleme söz konusu olmakta. Ee, evet, gelelim altıncı sunum katmanımıza. Bu katman arkadaşlar uygulama katmanına, yani katman yediye giden ve uygulama katmanından gelen veriler için bir çevirmen görevi görüyor. Ne işlem yapıyormuş? Yani translator'mış, çevirmenmiş. Alıcı bilgisayar ayrıca bir formatta gönderilen ve başka bir formatta yönlendirilen verileri anlıyor arkadaşlar. <clears throat> Yani mesela ne oluyor bu? Bir e-posta gönderdiniz. Diğer kullanıcı size başka bir e-posta istemcisi gönderebilir. Ancak hani e-postanın içeriğinin yine de aynı şekilde görüntülenmesi gerekiyor. E, aynı şekilde görüntülenmezse ne olur? Yoksa ortada bir karışıklık olur. Veriler okunamaz. Yani bu katman ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Çevirmen görevi görüyormuş. E, ayrıca ha, bir şey daha var. Verilerin şifrelenmesi için e, güvenli bir siteyi ziyaret ederken H T T P S kullanımı gibi, bakın H T T P S <clears throat> gibi güvenlik özellikleri bu katmanda gerçekleşiyor arkadaşlar. H T T P, H T T P S ve H S T S neler? Bunları ileriki süreçlerde görüyoruz. Şu an temellerimizi bahsediyoruz.
Sorularımıza geçelim. Açıkladığıma göre başka açıklanacak bir şey yok bu sayfada. Bu katmanın adı arkadaşlar ne diye soruyor? Presentation. Şurayı kopyalayabiliyor muyum? Hayır, burada kopyalanacak. Neyse, mecbur elden yazacağım. Yazalım. Ee, diyor ki bu katmanın görevi nedir arkadaşlar? Ne demiştim? Çevirmen görevi görüyordu. Yani translator görevi görmekte. İpucunda ne yazıyor? Bakmak istiyorum. Ha. Tamam, cevabı <laughs> söylemiş sanki. Öyle bir ipucu sunmuş ki. Gelelim session yani oturum katmanımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani biz daha içlere girmekteyiz bu katmanlarda. Bunları neden biliyoruz? Network temellerini iyi anlamamız lazım. Bir de ayrıca bu eğitimler siz eğer e, siber güvenlik uzmanı olmak istiyorsanız, bir işe girmek istiyorsanız mülakatlarda veya sertifikalarda bunları sormaktalar. E, bir sertifika almak istiyorsanız weble ilgili bunları bilmek zorundasınız. Size bunları soracaklar. Hani O S I modeli nedir, açıklar mısın, hangi katmanda ne görev görülüyor? Bunları bilmemiz gerekiyor. Ee, evet, beşinci katmanımızı açıklayalım. Bu katmanda arkadaşlar şimdi mesela veriler katman altıdan yani bir üst katmandan katman beşe geçiş yapmakta bu katmanda. Bu katmana yani. E, veriler gönderilip alınmadan önce, ha bu katmandan bahsediyorum, aynı sayfada olduklarından emin olmak için iki bilgisayar senkronize ediliyor burada. Senkronize edilmezse ne olur? Bir anlaşma söz konusu olamaz. Yani katman beşimizde yapılıyor bu işlemler. Kontroller yapıldıktan sonra, yani senkronize edildikten sonra e, oturum katmanı gönderilen verileri daha küçük veri parçalarına bölmeye ve bu parçaları birer birer göndermeye başlıyor. Yani bu katmanda e, küçük parçalara ayırıyoruz verilerimizi, o şekilde yolluyoruz. E, e, mesela hocam dersiniz ki biz bu olayı nereden görüyoruz? Hani açıklayabilir misiniz? Gerçek hayatta nereden bahsediyoruz bunu? Mesela internetten herhangi bir şey indirmek istiyoruz. E, bu paketleri eğer kontrol etmişseniz küçük küçük şekilde böyle parça parça halinde indiriliyor. Mesela otuz dakikalık bir oyun indirmemiz gerektiğinde tüm dosyalar otuz dakika sonra inmiyorlar. Böyle parça parça indiril-, indirilirler ve eğer bağlantımız kesilirse o paketler saklanıyor arkadaşlar. İnternet geldiği anda indirme işlemi bu son indirilen paketten devam ediyor. E, eğer hani böyle bir işlem gerçekleşmeseydi, mesela gidip G T A beş veya başka bir gigabaytı yüksek veya terabaytlarca dosya indirmek istediğimizde tek seferde e, bağlantımız koparsa <laughs> ne olur? E, tüm indirdiğimiz şeyler gittiğinde bilgisayarı kırarız herhalde diye düşünüyorum. İşte bu kadar önemli bir katman bu.
Ee, soruları daha çevireyim bu arada. Direkt yazmaya başladım. Ha, diyor ki gene klasik e, bu katmanın adı nedir? Şu, bu derste her katmanda bunu soruyor arkadaşlar. Adı ne diye. O yüzden adlarını bilmemiz lazım. Zaten üstünde yazıyor yani, şurada çok bir şey yok. Evet, diğer sorumuza <laughs> bakalım. Diyor ki bağlantının başarıyla kurulmasını ifade eden teknik terim nedir arkadaşlar? Gene session e, denmekte. E, bunu da yazalım. Bakalım ipucu da ne varmış? E, tamam. Son sorumuz, küçük veri parçaları için kullanılan teknik terime ne diyorlar arkadaşlar? Bu küçük parçalara biz paket diyoruz. Hatta chunk diye de geçmekte bunlar. Ee, paket yazayım. Bakayım paket olacak mı? S takısı da istiyor. Bunu da yazmam lazım. Aynen. Tamam. Paketlermiş yani. Tamam. Geçelim dördüncü kısma. Burası biraz daha uzun ve gerçekten ya network'ün en önemli konularından birisi bu arkadaşlar. Hani temel kısımdan bahsetmek gerektiğinde. Bu kısım arkadaşlar transport, e, dördüncü katmanımız. Veriler cihazlar arasında gönderildiğinde burada iki farklı e, protokolden birini izliyor arkadaşlar. Bunlardan biri T C P, diğeri U D P. E, bunların ikisinden bahsedeceğiz. Şimdi T C P ile başlayalım. Bunun ne olduğunu öğrenelim. A-, açılımı Transmission Control Protocol arkadaşlar. E, peki ne? Olayı ne yani bu T C P'nin? Şöyle, yani şunlardan bahsedeceğiz. Güvenilirlik ve garanti düşünülerek tasarlanmış protokol, verilerin gönderilip alınması için gereken süre boyunca iki cihaz arasında sabit bir bağlantı ayırıyor bu arkadaşlar. Burada tablomuz var. Tablodan bahsedelim. Bunların avantajları var. Burada altta avantajlarından bahsetmiş, dezavantajlarından bahsetmiş. Ben size çevireyim tek tek. T C P'nin avantajları şunlar arkadaşlar. Veriliğin doğruluğunu garanti ediyor. Yani bir paket geldi mi herhangi bir oynanma söz konusu olmuyor. Ya bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Hackerlar mesela sizin ortadaki adam saldırıları falan yapacağız. Ee, bu verileri değiştirememesini sağlayacak T C P protokolüyle. Kahvemden de içeyim. Devam edelim. İkincisine geçelim. Diyor ki iki cihazın birbirine veri yüklenmesini önlemek için e, senkronize edilebilme özelliği var ki bunu sanırım bahsettim daha demin. E, son özelliğimiz de güvenilirlik, güvenilirlik için e, Çok daha fazla işlem gerçekleştiriliyor burada yani. Bunlardan şimdi birazdan bahsedeceğiz. Paketleri nasıl yolladıklarından. E, dezavantajları da var. Yavaş bir bağlantı sunuyor. E, çünkü çok fazla önem gösteriliyor paketlerin doğru olmasına. O yüzden bağlantımız yavaş. Ee, şimdi dediğimiz gibi iki cihaz arasında güvenilir bir bağlantı gerektirdiği için küçük bir veri parçası alınmazsa veri parçasının tamamı kullanılamıyor arkadaşlar. Burada kedi örneğimiz var. Burada bahsedeceğiz. Son olarak da son dezavantajından bahsedelim. T C P U D P'den önemli ölçüde daha yavaş. Çünkü bu protokolü kullanan cihazlar tarafından daha fazla iş yapılması gerekiyor. Ee, Bu sebepten ötürü U D P'ye göre daha yavaş ama daha güvenilir. Tamam. Ee, Burada kedi mantığımız var. Arkadaşlar T C P paketi mesela bir kedimiz var düşünelim. Bunun resmini yollanacak diyelim. Bu resmi parçalara bölüp parça parça yolluyor. Şimdi U D P'de bakın göreceksiniz. U D P'de bu paketler kontrol edilmiyor. Böyle direkt random yollanıyor. Ama T C P'de tekrar tek tek her adım kontrol edilmekte. E, paketleri tek tek yollama aşamasındayız. Evet. Peki bu T C P nerelerde kullanılıyor arkadaşlar? Dosya paylaşımı, işte internette gezinme veya e-posta, e-posta gönderme gibi durumlarda kullanılmaktadır. Ee, altta işte burada verinin nasıl gönderildiğini görmekteyiz. Şimdi U D P kavramımıza bakalım. User Datagram Protokolmüş. Ee, şunu yüksek ihtimal yanlış okudum. Ee, Evet, U D P protokolü T C P'ye kadar gelişmiş bir protokol değil arkadaşlar. Bu hata denetimi ve güvenilirlik gibi T C P tarafından sunulan birçok özelliğe sahip değil. O yüzden hani biraz geri kalmış bu arkadaşımız. Ama hala kullanılmakta bazı bölgelerde. Ee, ayrıca U D P tarafından gönderilen veriler karşı alıcıya ulaşmış mı, böyle ulaşmamış mı, bu kontroller yapılmıyor. Burada gördüğünüz gibi, e, iki cihaz arasında senkronizasyon yoktur bu yüzden. Bir bardak su içeyim, çok konuştum. Evet. Ee, buradaki tablo tabii U D P'nin de avantajları var, dezavantajları var. Bunlar neler? U D P T C P'den çok daha hızlı arkadaşlar. Ee, kontrol edilmemesinden ötürü. Ee, U D P paketleri ne kadar hızlı gönderildiği konusunda herhangi bir kontrol olup olmadığına karar vermeyi uygulama katmanına, e, yani, e, kullanıcı yazılımına bırakır arkadaşlar.
Bir de U D P T C P'nin aksine bir cihazda sürekli bir bağlantıyı hani yollamaz, rezerve etmez. Bunlar avantajları, hiç avantaj gibi durmasa da dezavantajları tabii ki var. Ee, U D P verinin alınıp alınmamasıyla ilgilenmez. Böyle direkt veriyi yollar. Almış mı almamış mı aman der, umurunda da olmaz yani. Ee, bu anlamda hani yazılım geliştiriciler için oldukça esnektir. E bu ne demek? Hackerlar bunlarla uğraşabilir, değişiklikler yapabilir, bilgileri çalabilir demek. Tabii biz şu an temelleri görüyoruz. İleri süreçte bunları biz de öğreneceğiz nasıl yapıyorlar. Ee, tabii mesela bu yolla bir, biz bir şeyler indirmeye çalışsaydık, bir oyun, herhangi bir şey, neyse ki böyle kullanılmıyor. Yani bin sene biz ne bir şey indirebilirdik, bir dosya, ne bir P D F, yani inerdi ama çalışmazdı. Mesela toplu bir program indirmemiz gerektiğinde birbiriyle uyumlu olan. O yüzden iyi ki e, T C P ve U D P birbirinden ayrılmakta arkadaşlar. Sorularımıza yavaştan gelelim. Başka açıklamam gereken, e, ha, U D P nerede kullanılıyor ondan bahsedeyim. U D P küçük veri parçalarının gönderildiği durumlarda kullanışlı. Mesela e, cihazları keşfetmek için kullandığımız, hani geçen derste bahsettiğimiz A R P ve D H C P protokolleri vardı ya, işte onlar bu yöntemle yollanıyor arkadaşlar. Eğer geçen dersi izlemediyseniz e, bu bağlantıları çok anlamayabilirsiniz. Şu an kartlarda çıkmış olmalı. E, o videoya dönüp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sorumuza geçelim. Bakalım ya, bu katmanın adı ne? Bu katmanın adı transport arkadaşlar. Evet. Diyor T C P'nin açılımı nedir? Bakalım T C P'nin açılımı söylemiştik. Şu an kopyalayalım. Yapıştıralım. Ee, U D P'nin açılımı ne diye soruyor. U D P'nin açılımı da e, nerede? Heh, User Datagram Protocol. U'yu kendim neyse yazarım diyecektim de kopyalayayım tam. Umarım arkadaşlar ders bu arada verimli oluyordur. Yani siz de uyguluyorsunuzdur. Durup cevaplamaya çalışıyorsunuzdur. Ben zaten e, soruları öncesinde söylüyorum. Umarım hemen durdurup çözmeyi deniyorsunuzdur. E, diyor ki verilerin doğruluğunu hangi protokol garanti ediyordu? Neydi arkadaşlar bu? T C P'di. E, küçükle yazsam kabul ediyor mu? Ediyor. Ee, sonraki sorumuz hangi protokol verinin diğer cihaza ulaşıp ulaşmadığını önemsemiyordu? Daha şimdi bahsetmiştik U D P'de arkadaşlar. Ee, Diyor ki e-posta istemcisi gibi bir uygulama hangi protokolde kullanılıyor? T C P'de arkadaşlar, çünkü daha güvenli olması lazım. Yoksa olmazsa ne olur? Sizin mailleriniz çalınabilir. Ee, bu da ciddi bir sorun yani. Eğer önemli işler yapıyorsanız mailinizde. Diyor ki dosya indiren bir uygulama hangi protokolü kullanır? Hangi protokolle biz dosyalarımızı indiriyorduk arkadaşlar? Hani oyunlar falan gitmemesi için T C P'di. Ee, son sorumuz, video akışı sağlayan bir uygulama hangi protokolde kullanılıyor arkadaşlar? Bu da U D P'de. Bunu da yazalım. Evet. Çok en önemli katmanımızı da bitirdik. Ee, üçüncü katmanımız olan A'dayız. Bu katmanda arkadaşlar verilerin yönlendirmesinin ve yeniden birleştirilmesinin gerçekleştirildiği yer bu olayda. İlk olarak yönlendirme basitçe veri parçalarının gönderileceği en uygun yolu belirliyor arkadaşlar. Sonrasında, e, devam ediyor bu işlemler. Tabii bu katmanın da kendine has protokolleri var. Verilerin bir cihaza ulaşmak için izlemesi gereken en uygun yolun ne olduğunu bu katmandaki protokoller ile belirlemekteyiz biz. Ee, şimdi bu protokollerin ne olduğunu öğrenelim. İki tane protokol var zaten burada. Open Shortest Path First var. Bir de Routing Information Protocol var. Şimdi O S P F'den bahsedelim. Ee, ah, dur yok. Bunlar aynen. Bunlardan birisi O S P F, diğeri de R I P işte. Ee, bu protokollerden hangisini izleneceği işte aşağıdaki e, sorularla sorulara göre belirlemekteyiz. E, bunlardan mesela en kısa yol hangisi? Yani paketin geçmesi gereken en az sayıda e, cihaza hangisi sahiptir? Hangi yol en güvenlidir? Yani daha önce bu yolda paketler kayboldu mu? E, gibi bir soru söz konusu. Hangi yolun fiziksel bağlantısı daha hızlıdır? Yani bakır bağlantı kullanan yollardan biri daha yavaş olur. Yani daha yavaş mı? Yoksa fiber bağlantı kullanan yol mu önemli ölçüde daha hızlı gibi sorular sorulup cevaplanmakta ve ona göre işlem, işlemler yapılmakta. E bu katmanda her şey yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta yüz gibi I P adresleri aracılığıyla ele alınır. E çünkü A'dayız zaten yani adı üzerinde. I P adresleri kullanılarak paket iletilebilen yönlendiriciler gibi cihazlara üçüncü katman cihazları denmek, demekteyiz arkadaşlar. Bunun da bu katmanın da olayı bu. Bunun da sorularına bakalım. Ne sormuş? Gene bu katmanın adı nedir diyor. Bu katmanın adı network yani A. Bu büyük yazsam kabul edecek mi? Etti ha. Tamam. Paketler ağ üzerinden en uygun rotayı mı izleyecek arkadaşlar? Evet, çünkü bunu bulmaya çalışıyoruz ki verilerde bir sıkıntı çıkmasın. O yüzden bu kadar önemli arkadaşlar O S I modeli. Ee, o, bunun O S P F'nin açılımı ne diyor? Bunun açılımı o Open, daha demin söylemiştim.
Hatta kopyalayayım. Yapıştıralım. Submit edelim. Tamam. Sonra da R I P'nin, R I P'nin yani açılımı nedir diye soruyor. Türkçe okuyayım dedim. Bunu da yapıştıralım. Routing Information Protocol. Ee, diyor ki bu katmanda hangi tür adreslerle ilgilenilir arkadaşlar? Bu katmanda I P adresleriyle ilgilenilmekte. I P adresleri nedir? Umarım hatırlıyorsunuzdur. Eğer hatırlamıyorsanız iki ders öncesinde bahsetmiştim. Ee, network temelleri diye videomda. Oradan açıp izleyebilirsiniz. Evet, bu adresi sana. Adresleri. Tamam. Ee, gelelim diğer katmanımıza. Bu katmanımızda arkadaşlar data link. Ee, bu da arkadaşlar veri bağlantısı. Bu katmanda iletim için fiziksel adreslemeye odaklanılır. Ağ katmanından bir paket alır, yani üst katmandan bir paket alır. Ee, bu işlemler için I P adresine ve M A C adresine ihtiyaç duyulmaktadır sistemlerin. M A C adreslerinin her birinin birbirinden farklı olduğunu biz iki ders önce bahsetmiştik. Onu tanımlamak için benzersiz bir M A C adresiyle gelen bir ağ ara birim kartı, yani bu Network Interface Card dediğimiz bulunuyor. Peki ne bu ağ ara birim kartı, ne işe yarıyor gibi sorular canlanabilir kafanızda. Bunları bahsedelim. Bunlar yok bu yazıda, ben açıklayacağım. Bilgisayarın bir ağa bağlanmasını sağlayan donanım kendisi arkadaşlar bu. M A C adresleri üretici tarafından ayarlanıyor ve hani kelimenin tam anlamıyla karta yazılıyor bu arkadaşlar. Değiştirilemiyorlar. Ancak biz taklit edebiliyoruz. Hackerlar bunları taklit edebiliyor kendileri. Biz de öğreneceğiz bunları nasıl yaptıklarını. Bilgi bir ağ üzerinden gönderildiğinde aslında bilginin tam olarak nereye gönderileceğini belirlemek için kullanılan fiziksel adrestir. Bunu tabii ki biz görmüştük yani. Başka bir cihazın M A C adresine erişip onun, ondan bilgiler yollamıştık. Ayrıca veri iletime uygun bir formatta sunmakta veri bağlantı bu katmanın görevi arkadaşlar. Adı ne diyor? Adı data link. Yapıştıralım. Son sorumuz Ağa bağlı tüm cihazların birlikte geldiği donanım parçasının adı ne arkadaşlar? Network Interface Card denilmekte. İnternet arayüzü. Ağ arayüzü. Yapıştıralım. Güzel. Son katmanımıza geldik. Ya dayanın, bitiyor. Bu katmanda arkadaşlar Ağda kullanılan donanım, donanımının fiziksel bileşenlerine başvurur ve en alt katmanımız aygıtlar ikili sayı sistemi, yani binary dediğimiz sayı sistemi var. Nerede ben onu görmüştüm. Ee, neyse birazdan zaten bu Hah, ha, şurada. Ee, aynen.
İkili sayı sisteminde birler ve sıfırlar birbirleri arasında veri aktarmak için elektrik sinyalleri kullanıyor arkadaşlar. Ya mesela bilgisayarlar şöyle haberleşiyorlar. Yani nasıl kabloyla haberleşecekler? Herhangi bir elektrik akışı olduğunda mesela bir sayılıyor, yollanmadığında sıfır oluyor. Bu bu şekilde anlaşma söz konusu yani bilgisayarların başka türlü hani anlaşma şekli yok. Ee, veri yollandığında bir, yollanmadığında sıfır olmakta. Burada da bakın Ethernet kablolarını görmekteyiz. Bu cihazların e, ne işe yarıyor bu cihazlar? Bu arkadaşlar Ethernet dediğimiz cihazların yerel alan ağında veya geniş alan ağında birbirlerine bağlanmasını sağlıyor. Mesela internette yüksek hızlarda veri iletebilir ve bunlar alabiliyorlar. En yaygın LAN teknolojisi türüdür ve birçok ev ve iş yerinde kullanılmakta. Siz de internet falan bağlatmak istediğinizde evinizde gelip bu kablolardan çekmiştir evlerinize. Bunu artık siz de biliyorsunuz. Bu ders biraz donanıma kaydı. Çünkü bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Ee, şu sorumu da yazayım. Bu katmanın adı ne diyor artık? Bunu söyleme gereği duymadım. Diyor ki hem sıfırlardan hem de birlerden oluşan sayı sistemine ne ad verilir? Buna binary deniyor. Arkadaşlar bu arada e, bilgisayar mühendisliği falan okumak istediğinizde bilgisayar mühendisliğine giriş dersi eğer görecekseniz, görürseniz bunlardan bahsedeceksiniz. Bunlarla ilgili sınavlar olacaksınız. Bunların hesaplanmaları falan olacak. O yüzden önemli konular. Ee, diyor ki cihazların birbirine bağlanmak için, için kullanılan e, kabloların adına ne denir? Bu Ethernet kablosudur arkadaşlar. Aha, burada yazdığı gibi. Bunu da kopyalayalım, yapıştıralım. Güzel. Bitirdik. Burada bir tane uygulamamız var. Bunu çözelim. Böyle oyun tadında bir şey var arkadaşlar. Burada istediği şey şu, sıra sıra bu O S I modelinin katmanlarına tek tek çıkın diyor. Bunları bulacağız. Yan taraftan da bakabiliriz aslında. İlk neydi? Physical vardı. Fiziksel e, katmandı. İkincisi ne? Arkadaşlar data link. Giriş yapalım. Yön tuşlarıyla hareket ettiriliyor. Space'de de arkadaşlar içerisine giriş yapılmakta. Üçüncü katmanımız A Network. Buna da girelim. Dördüncü katmanımız Transport'tu. Beşinci katmanımız Session. Altıncı katmanımız Presentation. Sunum katmanımız. Yedi de neydi arkadaşlar? Son bize en yakın olan katmanımız uygulama katmanıydı. Buna da giriş yapalım. Evet, kırk dört saniyede bitirmişiz. Bunu da kopyalayıp yapıştıralım. Ee, bu da son kısmımız. Bu arada bir tane tekrar çözebiliyor muyum ben bunu acaba ya? Tekrar çözebiliyorsam yanlış bir işaretleyeyim.
Ee, sanırım çözülmüyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Biz de doğru yapalım. Tamam arkadaşlar. Şunu da tamamlayayım. Burada sonraki odanın ne olduğunu söylüyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Umarım çok e, önemli bilgiler edinmişsinizdir. Gayet güzel bir dersti bu. O S I modelini detaylarıyla işledik ve ağ konusunda kendimizi iyice geliştirdik. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.